Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Tavuklarımızı bırakalım. Maşallah. Arkadaşlar bak tavuğumuz halsizdi. Şimdi bakın. Maşallah var. Arkadaşlar Zeus'u da size bayağıdır göstermemiştim. Aslan oğlum. Maşallah oğluma. Kilo da almış. Güzel olmuş. Aslan oğlum. Zeus. Şımarık bir köpek. <laughs> Gel buraya oğlum.
Yeşillik de vermiştim. Şöyle maşallah. Arkadaşlar çakılda sanki yavaş yavaş yumurta kızgın olmuş. Çünkü onun suratında anlarım. Suratını böyle sinir yaparsa mutlaka yumurta yapacaktır. Lux.
Tabi burada yeşillik verdik. Yeşilin çoğunu bitirmişler. Maşallah. Artık bırakalım. Gel oğlum gel. Aslanım benim. Sarı yele. Maşallah bayağı bir hemen hemen bitirmiş. İç ve dış parazit ilacı verecektim. Onu unuttum. Yarına onu vereyim. Her zaman önlem almak lazım. Bayağı bir kızmıştı. Arkadaşlar yarası iyice iyileşince artık kendini kafeslere vuruyor. Bakın yarasına. Şu an hepsi gitmiş, sadece bir beyaz lekesi kalmış. Onun da çaresi var. Onu da götüreceğim. Horozumuz iyi olması sevindirici. Gel bakayım oğlum, sen bir çık bakayım. Senin şöyle bir neşeni, mutluluğunu göreyim. Aferin oğlum. Hayır oğlum, hayır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Önce nasıldı? Şimdi nasıl? Yerinde durmuyor. Maşallah.
Gel bakayım, gel gel gel. Maşallah. Aslanım benim. Sen yerinde belli durmayacaksın. Gel. <laughs> Hadi gir oğlum, gir. Çok sağ ol. Sen resmen kafesleri delip geçti arkadaşlar. Gel sen de bırakayım bunu. Seni de bırakayım. Gel oğlum. Hayır, hayır. Maşallah. Arkadaşlar şöyle sularına sirke, samırsak. Bakın görüyorsunuz içinde samırsakları. Bunu bir iki gün bekletiyorum. Sonra veriyorum hepsini tavuklara kadar. Sularına koyun. Aslan oğlum. Hadi sen de geç. Sen de geç bakayım. Sen de geç yuvana. Hadi oğlum. Aslan benim. Maşallah oğlum. Sıra bende diyor resmen. Resmen sıra bende diyor. Çık bakayım çık. Aslanım benim.
Maşallah. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.